Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Türkiye Ermenilere karşı soykırım yapmamıştır. Bu iddia jeopolitik kaygılarla Sovyetler Birliği tarafından Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkileri bozmak için icat edilmiştir demiş. Tam böyle demiş mi? Yani bir farklı şeyler duydum ama eğer tam böyle demişse çok önemli bir şey. Yani gerçekten Osmanlı, işte Osmanlı'nın son zamanlarında Ermenilere karşı bir tehcir var. Evet. Ama bir soykırım değil bu. Zaten o zaman herkes e, bir bakıma e, zorunlu tehcire uğradı. Yani Türk'ü de, Kürdü de, Arabı da, yalnız Ermenisi değil. Herkes oradan başka taraflara gitmek zorunda kaldı. Yani mesela burada yaşayanların birçoğu doğudan gelmiştir buraya. Babası, dedesi doğudan gelmiştir. Hep kaç kaç yıllarında, savaş yıllarında doğudan gelmişlerdir. Yani herkes bir taraflara gitti. Bir bakıma herkes, yalnız Ermeniler değil, herkese zorunlu tehcir e, oldu yani. Ermenilere de olmuş olabilir ve onun da tabii sebebi Ermeni komitelerinin yaptığı ihanet var. Yani zaten herkese tehcir oluyor mecburen savaş olduğu için. Ama onun dışında bir de Ermenilerin ihaneti var. Bundan dolayı yani Osmanlı kendi içinde kritik bölgelerde Ermeniler kalmasın, onları başka bir yere gönderelim. Burada bir savaş yapacağız. Hem savaştan onları uzaklaştırmak, canlarını korumak için, hem de bir e, ihanet etmelerinden korktuğu için böyle uzaklaştırma olabilir ama bu soykırım demek değildir. Ee, ben tarihçi değilim. Yani tarihçilerimiz de bir soykırım olmadığını söylüyorlar. Soykırım olduğunu iddia edenler, Osmanlı arşivleri açıldı. Çıkarlar orada Osmanlı arşivlerinden o belgeler herkesin elinde, yani oraya girme hakkı olanlar girip belgeleri inceleyebiliyor. Tarihçiler girsinler, belgeleri incelesinler, soykırım varsa ispatlasınlar. Öyle boş boş konuşmasınlar. Şimdi eğer Ermenistan Başbakanı gerçekten bunu söylediyse bu çok önemli. Bakın Ermenistan devleti kaç devlete e, soykırım, yani Osmanlı'nın ya da Türkiye'nin neyse e, onlara karşı soykırım uyguladığını kabul ettirdi. Birçok devletin parlamentosunda böyle karar alındı. En sonunda da Amerika'da da alındı bu karar. Her sene bu gündeme gelir. Amerikan başkanları da bunu sonraya bırakırlardı. Ve bir türlü yani soykırım kelimesini kullanmazlardı. Büyük felaket falan gibi kelimeler kullanırlardı. Soykırım demezlerdi. Ama işte geçen birkaç sene önce soykırım olduğunu Amerika'da kabul etti. Birçok büyük devlet kabul etti. Şimdi e, e, bu bunu sağlayan kim? Ermenistan devleti.
O başvuruyor ve o devletler de bunu kabul ediyor. Şimdi o, o Ermenistan devletinin başbakanı diyor ki bize böyle bir soykırım yapılmadı. Bunu Sovyetler Birliği döneminde böyle Sovyetler Birliği uydurdu. Böylece bizim münasebetlerimizi bozmak istedi. Yani e, Türkiye ile Ermenistan arasındaki münasebetleri bozmak istedi. Çünkü Sovyetler Ermenistan'ı kendisine bağlamak istiyordu. Bunu yapabilmesi için de Türkiye ile arasının bozuk olması lazımdı. Arayı bozmak için bunlar size soykırım uyguladılar dedi ve bu şekilde Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin gerginleşmesine e, sebep oldular ve bunu sağlamış oldular. Yani şimdi bunu bir Ermenistan Başbakanı'nın söylemesi önemli. Ama tam böyle demiş mi? Onu inceleyemedim. Yani bunu okudum ama tam böyle dediğimi demediğimi bilmiyorum. Birisi televizyonda tam böyle demedi ama ona yakın bir şey söyledi demişti. Ben inceleyemedim. Eğer gerçekten böyle söylemişse bu tarihi bir e, konuşma olur ve Türkiye'nin elini kuvvetlendirir. E, yani bir soykırım varsa gerçekten bunu inkar etmenin bir anlamı yok. Ama biz Müslümanız. Müslüman e, yani Osmanlı e, böyle bir şey asla yapmaz. Yani soykırım haramdır. Yani bir toplumu çocuk, kadın demeden öldürmek, bu İslam bunu asla kabul etmez. Hiçbir İslam devletinde, İslam toprağında soykırıma müsaade edilemez. İslam bunu haram kılıyor. Yani ben tarihçi değilim ama böyle bir şeyin Müslümanlar tarafından yapılacağına ben inanmıyorum. Tarihçilerimiz de zaten böyle olmadığını belgeleriyle ortaya koyuyorlar. Karşı taraf da belgelerini ortaya sunsun. Neymiş? Yani bu mesele yıllardır böyle Türkiye baskı unsuru olarak kullanılıyor. Yıllardır e, işte soykırım karar tasarısı sunuldu bilmem ne falan, sürekli Türkiye baskı. Türkiye yalvarıyor, oraya adamlar gönderiyor, biz öyle bir şey yapmadık bilmem, kendini savunmaya çalışıyor. Tarihçiler gönderiyor, e, büyükelçiler gönderiyor falan filan, e, bunu durdurmaya çalışıyor. Sürekli yani çok açık bir şekilde belli ki bu soykırım hikayesi Türkiye'ye bir baskı unsuru olarak kullanılmaktadır. Yani yüz sene evvel olmuş bitmiş bir şey.
Ve o zaman herkes zaten yollarda da öldü yani. Yani benim annemin annesi, ben çocuktum böyle sekiz on yaşlarındaydım, anlatırdı yani cesetlere basa basa biz e, kaçıyorduk diye anlatmıştı yani. Yani, yani Müslüman, gavur hepsi savaş yani, ölüyor. Bir yerlere giderken aç kalıyor, hava soğuk, karda, kıyamette, hastalık, bulaşıcı hastalıklar, yollarda bir sürü insan ölüyor. Yani bu yalnız e, Ermenilerin başına gelmiyor. Türk'ün de, Kürdün de, Arap'ın da, Müslümanların da başına geliyor. Yani mesela annem anlatırdı rahmetli, o zaman dayıları, e, yani kendi annesinin e, kardeşleri filan kaç tanesi yollarda ölmüş. Ermeni miydiler yani? Yani kaç tanesi yollarda öldü? Eğer bu e, yani e, Ermenistan Başbakanı gerçekten böyle söylediyse bu çok önemli. Ve bu onun başını yer. Yani Ermeniler bir daha ona oy vermezler. Eğer böyle söylediyse. Ama Sovyetlerin böyle bir şey yapmış olma ihtimali gerçekten de normal. Çünkü bir blok meydana getirmeye çalışıyordu. NATO'ya karşı bir blok meydana gelmeliydi. Onun için de Ermenistan'ı da yanına almalıydı. Türkiye'nin sınırında Ermenistan var. Eğer e, e, Ermenistan e, Türkiye ile güzel bir münasebet kurarsa NATO'ya da katılabilir. Onu istemediği için Sovyetler Türkiye-Ermenistan arasını bozmak istemiş olabilir. Bunun devletler böyle şeyler yaparlar. Yani bu gayet mantıklı, her zaman yapılan şeyler bunlar.